Lütfen. Biz buraya geldiğimizde çocuklarımızın haklarını. Hayır. Gireceğiz içeri.
Yani 4 senedir adalet bekliyoruz.
Lütfen bana hiç şey yapmayın.
Yeter artık ya, yeter.
Bak ben 1,5 seneden beri gözyaşı döküyorum. Bir kişi kapıma gelip. Hayır. Biz buraya... Hayır. İsmim Hava Şeker. Ahmet Şeker'in annesiyim. 10 gün sonra kavuştum oğlumun cesedine. Kimse gelip sormadı halimi, derdimi. Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Bizim girmeye hakkımız
Şehitlik hakkını vermiyorlar. Onu almaya geldik. Kanımızın son damlasına kadar.
3 kişiyi kaybettim.
Beni üzmeyin. Kimse üzmeye gelmedim. Ben misafir olarak geldim. Misafir böyle ziyarette gelinmez.
Güvenlik önlemi
El üstünde tutulmamız lazım.
oraya girme.
30 yaşındayım.
Şimdi sizi içeri almıyorlar mı?
Almıyorlar. Bizi davet ettiler. Gelin 20 kişi diyen geldik. Komisyona girmemiz gerekiyor. 301 kişi vefat etti Soma'da. Onlar da bizim kardeşimiz. Onlara hak tanınıyor. Bizim çocuklarımıza Zonguldak'ta maden yerindekilere hak tanınmıyor.
Siz madenci yakını mısınız?
Madenci annesiyim, ölen anne, şehit annesiyim. Ahmet Şeker'in annesiyim. 8 kişiyle öldü, vefat etti.
Bir dakika.
Vefat etti. Bu çocuk Ahmet Şeker'imin oğlu. Bir de kızım var. Zonguldak'tan geliyorum. Ve de Bursa'da genel başkan. Hayır, konuşacağım.
Bir saniye ama bir saniye beni dinle. Ben bir saflayayım kendimi ondan sonra, tamam mı? Sen konuş gene. Arkadaşlar bakın.
Beni üzmeyin, ben misafir olarak geldim. Misafir böyle ayakta karşılarım, ayaklarıma kara su indi. Bekleniyoruz, bekleniyoruz.
Arkadaşlar.
1,5 seneden beri bekliyorum. 10 sene 10 gün gibi geldi.
Tamam anacığım bak dinle ama.
Lütfen.
Bir saniye dinle be anam, bir saniye.
Ben buraya sakin olarak geldim.
Tamam konuşsun, konuşacak.
Çekin hepiniz, çekinin görsünler. Ben 2 tane yetim bıraktı benim oğlum Ahmet Şeker, bir eş bıraktı. Ben bu çocuğa nasıl cevap vereceğim? Nasıl cevap vereceğim babasını? 10 gün sonra kavuştum ben oğluma. Ve de oğlumun cesedini.
Arkadaşlar.
Lütfen, ben sizlerden hiçbir şey istemiyorum. Ben oğlumun hakkını istiyorum. Geçeceğim. Geçeceğim.
Buyurun diyoruz, niye bağırıyorsun?
Tamam, bağırmıyorum abisi. Bak beni sabahtan beri. Geçeceğim. Geçeceğim. Dinleyecekler bizi. Biz tartışmaya gelmedik buraya.
Arkadaşlar girmiyoruz.
Bir saniye, bir saniye.
Arkadaşlar. Tamam.
Bir saniye arkadaşlar.
Bir dakika diyoruz burayı. Beyler.